Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi Ekim 2023'e ait aylık bültenini açıkladı. Raporda İzmir'e dair veriler de yer aldı. Rapora göre Ekim ayında İzmirlilerin kullandığı bireysel kredi miktarı Eylül ayına göre 169 milyar 450 milyon 200 bin TL'den 172 milyar 831 milyon 200 bin TL'ye çıktı.
Para olmayınca herkes kredi kartına döndürmeye çalışıyor.
Siz kullanıyor musunuz?
Hepimiz kullanıyoruz.
Peki borcunuz var mı?
Var. Olmayan yok ki.
Para olmadığı zaman devreye o giriyor.
Peki borcunuz var mı?
Evet. Var. Yani her zamanki gibi borçsuz insan var mı? Yok. Biz de en azından böyle böyle kahvaltı yapıyoruz, oradan ödüyoruz. Maaş aldık mı oraya takviye yapıyoruz.
Peş peşe gelen zamlar ve yüksek enflasyon karşısında insanlar çözümü kredi kartında aramaya çalışıyor. Borcun vadesi geldiğinde ödeyemeyenlerse bankaların takibine düşüyor.
Gelirlerimiz artmadı, gelirlerimiz artmadı. Yaşam pahalılığı arttı. Dolayısıyla kredi kartı kullanımı inanılmaz derecede arttı. Borçlar da arttı, duyuyorum çevremden, evet.
Öte yandan İzmirliler Ekim ayında ihtiyaç, taşıt ve konut kredilerine yaklaşık 900 milyon TL daha borçlandı. Kredi kartına mahkum olanlar kadar kullanmaktan çekinen de vardı tabii.
Ben sevmiyorum kredi kartını. Hiç de almayı düşünmedim. Yani almadım da. Kredi kartı olduğu zaman 1 liralık alışverişe bile kredi kartından çekiliyor. Benim hoşuma gitmiyor. Para olmadığı için kullanılıyor. Ama ben sevmiyorum.
Teşekkür ederim.